Çad'ın devrik lideri Hissene Habre'nin güvenlik güçleri nezaretinde zorla getirildiği duruşması yedi Eylül'e ertelendi. yetmiş iki yaşındaki Hissene Habre sığındığı Senegal'in başkenti Dakar'da iki bin on üç yılında tutuklanmıştı. İlk kez hakim karşısına çıkan Habre'nin avukatları görülen davada müvekkillerinin adil şekilde yargılanmadığını öne sürerek savunma yapmayacaklarını ifade etti. Bunun üzerine mahkeme başkanı Habre'yi savunmaları için resen üç avukat atayarak söz konusu avukatların hazırlık yapmaları ve dosyaları incelemeleri amacıyla davaya yedi Eylül iki bin on beşte devam edilmesine hükmetti. Kuzey Afrika ülkesi Çad'da darbeyle yönetimi ele geçiren Hissene Habre görevde bulunduğu bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan döneminde ülkesindeki kırk bin kişinin öldürülmesi, on binlerce kişinin kaybolması ve binlerce işkence vakasından sorumlu tutuluyor.